Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in abisinin nişan töreninden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yepyeni e, nişan kareleriyle birlikte hayranlarını sevindirdi. Herkes e, Mert Ramazan Demir'in günlük hayatındaki görüntülerini de çok merak ediyor. Tabii Yalı Çapkını oyuncuları ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.